Samsun on dokuz Mayıs İlçe Devlet Hastanesi'nde beş cihaz kapasiteli diyaliz merkezinde düzenlenen törenle açıldı. Diyalize girmek için ilçe değiştirmek zorunda kalan hastalar yeni merkezle birlikte artık diyalize daha kolay ulaşacaklar. Merkezin açılışında konuşan İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa Uras şunları söyledi.
Bugün on dokuz Mayıs İlçe Devlet Hastanemizde hizmete yeni soktuğumuz diyaliz ünitesinin açılış programı için bugün buradayız. on yedi hastamız, on yedi diyaliz hastası, yani ilçede yaşayan on yedi diyaliz hastası Bafra'da hizmet almaktaydı. on dokuz hastamız da Samsun merkezde çeşitli özel ve kamu kurumlarında diyaliz hizmeti almaktaydı. Buradaki hasta yoğunluğunu tespit ettikten sonra insanların daha konforlu ve daha güzel bir şekilde hizmet alması için bir diyaliz ünitesi açmayı planladık. Şu an için beş artı bir olarak diyaliz hizmeti sunmayı planlıyoruz ve bugün başladık. Şu an için on altı hastamız diyaliz ünitemizden hizmet almakta. Bu rakam hızlı bir şekilde yirmiye çıkartılacak. Sonrasında bakanlıkla tekrardan görüşmelerimiz devam ediyor. İki tane daha diyaliz ünitesi sayısını arttırıp burada yirmi sekiz, en az yirmi sekiz hastaya diyaliz hizmeti sunmayı düşünüyoruz. Bugün burada hastalarımızla da istişare ettiğimizde onlar da bu hizmetten çok memnun olduklarını beyan ettiler. Çünkü yaşadıkları zorlu bir süreç. Haftada üç gün hastaneye geliyorlar ve yaklaşık yarım gününü hastanede geçiriyor. Bir de tabii bunun üzerine yol gibi meşakkatli bir süreç olunca insanlar artık bu yoldan feragat ettiler ve çok daha konforlu bir şekilde hizmetlerini alıyorlar.